dört beş senedir bu işi yapıyorum. Bir kadın olarak kendimle gurur duyuyorum. Güçlü bir kadınım. Ekmeğim, işim her şeyden çok önemli. Başlama hikayem, ben normalde çalışıyordum. Böyle bir şey hiç aklımda yoktu. Bir anda oldu. Rabbim de nasip etti. Çok şükür. Açtım. Çok zor günler geçirdim. Burada bir kadın olarak, bir işletmeci olarak evet güzel yönleri de var, kötü yönleri de var. Ama Rabbim o gücü vermiş, gayet güzel, başarılı insanlara hizmet ediyorum. Çok mutluyum bundan da. Şaşıran da oluyor, böyle bakan da oluyor. Çok güzel, çok güzel olmuş yeriniz diyen de oluyor, teşekkür eden de oluyor. Gurur duyan da oluyor, helal olsun diyen de oluyor. Bu tabii ki iyi hissettiriyor. Müşteri arttıkça, müşterilerim geldikçe daha iyi hissediyorum kendimi. Kadınlara cesaret vermek isterim. Kadınlar asla çaresiz kalmasınlar, tek kalmasınlar. Yani en azından çalışmanın ne olduğunu öğrensinler. Kimseye bağlı olarak yaşamaları çok, yani çaresiz değil kadınları. İsterse kadın her şeyi yapar. Ben ekmeğim için çok çalışıyorum ve bunun başarısını da aldığımdan eminim. Tek, o da bana gurur veriyor. Tek kadın çaycıyım.
Ben burada çalışıyorum. İşte gelip giderken işte Sibel Hanım yanına uğruyorum. Yani yaptığı işi de temiz yani. Burada gide, gelip giderken yani çayımızı kahvemizi içiyor yani. Burada bir bayan olarak tek bir çay ocağı var. İşi rast gelsin yani. İşini de severek yapıyor. Temiz işi de yapıyor. Yani şimdi bayanla bir erken yaptığı iş bir olmuyor yani. Bayan daha temiz oluyor. Sabah olsun, akşam olsun giderken işe uğrarken çayımı kahvemi burada içip gidiyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çay verenleriniz çok olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet.